Bu kışa veda konseri gibi olacak çünkü son kapalı mekan konserimiz ama Zorlu çok özel bir mekan olduğu için e, biz de özendik hem repertuar olarak hem görsel olarak. E, bütün ekibimiz e, bayağı bir süredir bu konsere çalışıyor. Bizim için de bir yenilenme oldu. Şu yeni şarkılar da kattık.
Evet.
Daha önceleri e, yani pandemiden önce daha fazla Anadolu şarkılarına ve türkülere yer veriyorduk. Bu sefer eğlencesi biraz daha yüksek. İnsanların o bütün pandemide yaşadıkları sıkıntılı dönemi e, unutturacak, daha fazla eğlenecekleri bir repertuar hazırladık.
Çok da yoğun bir kış sezonu geçirdiniz bir yandan dizi seti, bir yandan sahneler.
İnanılmaz.
Ee, bu süreç sizi nasıl etkiledi? Bir tatile ihtiyacınız olduğunu düşünüyor musunuz?
Tatile inanılmaz ihtiyacımız var ama e, bunlar artık dediğim gibi yani son son set haftası bir kere. Bu hafta e, setin benim için son haftası. E, onlar hani bir iki gün daha çalışacaklarsa bile benim son haftam. Ondan sonra Kıbrıs'a gidiyoruz. E, birkaç konserimiz daha var. Sonra bir ara bir kaçıp gerçekten dinlenmeye ihtiyacım var. Çünkü durmaya ihtiyacım var. Bütün kış set konser, set konser. Evet, biraz yoruldum. Ama bir yandan da çok sevdiğim bir işi yaptığım için de çok mutluyum.
Önümüz